Merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan arkadaşlar. Bugün sizlerle Kafa Topumuzun serisiyle daha beraberiz. Daha fazlasını istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sağdaki butona basarak abone olabilir. Soldaki butona basarak like atabilirsiniz arkadaşlar. Maçın sonunda iki maç kazanırsak arkadaşlar çanta açacağız ve çark çevireceğiz. Böyle maçımıza da başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan bir güzel şarkımızı açalım. Adamın durumu kötü arkadaşlar. Hep kaybetme beraber bir kere kazanmış. Al işte ya. Hep aynı şey oluyor. Niye gülüyorum ki? Çok mu komik? Tamam, devam et. Şöyle girelim arkadaşlar. Adam geldi. 2 kaybetmesi, 3 kazanması var arkadaşlar. Bizim durumumuz da aynı. Şöyle özel güçlerimiz de seçilmiş. Devam edelim. Böyle 1-0 öne geçelim. Çok güzel. 2-0 olacak mı? Şöyle o vursaydı. Aa. Of! Yine bir efsane gol arkadaşlar. Bu efsane gol 3 oldu arkadaşlar. Şöyle bir 3-0. Çok güzel. Hep de gol kalecimiz gol atıyor ya. Ah be. Heh. 4-0 arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Şu an iki gücümüzü de, özel gücümüzü de kullandık arkadaşlar. Ve adam kendi kalesine atarak 5-0 yaptık arkadaşlar durumu. 6-0 çok iyi. Son 53 saniye arkadaşlar ve 7-0 değil. Yani oldu 7 arkadaşlar, 7-0. Lucifer dedi sizden korktu ve oyundan kaçtı diyor arkadaşlar. Ve bir sonraki maçımıza geçelim. Paramızı alalım. Bak. Bir arkadaşlar yine şampiyonluğu. Bakalım hangi adam karşımıza çıkacak.
Bir özel güçlerimizi de seçelim arkadaşlar. Şu maske hangi filmdeydi hatırlamıyorum. 1-0. Adamın adam vuruşu zayıf arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir diğer şarkımıza geçelim. Arkadaşlar 3-1 öne geçtik. Çok iyi. Hadi 4-1 mi? Evet. Çok iyi. 5-1. Çok güzel. Çok iyi arkadaşlar. Adam gol attı ama olsun. 3 farklı öndeyiz. Ve 4 fark oldu arkadaşlar. 6-2 öndeyiz. Çok güzel gidiyoruz. 6-3 yaptı. Gol. Çok güzel arkadaşlar. 7-3. Ah. Önden gitseydi iyiydi. 8-3 olabilirdi. Hoppa. 8-3 arkadaşlar. Daha 70 saniye var. 10 tane yaklaşık gol atabiliriz. Rahat atabiliriz yani. Çünkü 2 tane gol garanti ya özel güçlerimizden. 9-4. Çok iyi arkadaşlar. 9-5. Sıkıntı yok. Adam ters yön yaptı be. İyi mi? 9-5 arkadaşlar hala durum. Hoppa. 10'a 5 arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Ve son 32 saniye. 11'e 5 oldu arkadaşlar. Çok iyi. 11'e 6. 5 fark golle yeniyoruz. Son 25 saniye. 13'e 6 arkadaşlar. Bir 7 gol fark attık. Ben son oyundan çıkardım yani. Daha fazla gol yemezdim. 13'e 7. Zaten çevirme ihtimali de kalmadı. 14'e 7. 7 gol fark var. Ve 10 saniye. Arkadaşlar son 5 saniye. Hadi bu da bizden sana hediye olsun. 15.
Arkadaşlar ve maçı yeniyoruz. İkinci maçımızda da galip geldi. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi çantayı hem de çark çevireceğiz arkadaşlar. İlk hangisini yapalım? İlk çark yapalım. Yanlış şuraya yaptık. Çarkı çevirdik arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Hadi. Hadi 3 elmas çıksın. 20.000 mi yoksa kuyruk mu? Kuyruk arkadaşlar. Bakalım hangi kuyruk. Bakalım hadi hadi hadi. Oo arkadaşlar bu güzel. Güzel güzel. Hayır diyelim arkadaşlar. Ve 4 elmas. 5300. Oo, toplamda 7 elmas ve arkadaşlar 5300 altın kazandık. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Daha fazlasını istiyorsanız dediğim gibi abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Bay bay.